Kim lan bu? Allah Allah yine bir şey omuzuk gelir. Bu ne lan?
Allah'ım.
Bunun ceza.
Ha bamya bamya.
He?
Bamya baba bu bamya.
Ne olacak bu?
Yeniyor. Oo vallahi baba.
Ermiş oğlum bu, tohum olmuş bu.
Bakkal şerefi de aldım geldim onu da. Tavuklara veririz ya da yeriz. Pişirilir.
Tavuk da yemez bunu, bir şey yemez, boşuna niye aldın geldin bunu lan?
Yenir baba yenir, şurada dursun da. Şöyle.
Hayvan mıyım ben?
E, yenir baba, erik aldım.
İneğe versen inek yemez bunu.
Tamam baba amma şey yapma. Tamam baba yeriz ya. Kaç para biliyor musun sen kilosu onun?
Bu ne? Bu ne?
Erik erik. Kırmızı mürdüm erik mi diyorlar ne, ondan aldık.
Erik.
Ha erik.
Kaç para la bunun kilosu?
Şöyle kiraz. Bunu ee, almadım ben.
Hı.
Verdiler. Parası.
Öyle verdiler. Kim verdi?
Komşu verdi şurada ya verdi.
Ha, komşu verip yiyor bu kirazı.
Ya verdi diyorum adam.
Bunu yiyecek ağız yok sende.
Tamam yürü. Gidelim.
Bu ne? Bu ne bu?
Tamam gidelim.
Gidelim dediğin oraya. Allah! Allah!
Muz aldım.
Bu ne oğlum?
Muz.
Bu ne aslanım?
Muz aldım muz.
Katmayın poşete.
Çikita.
Poşete kat çabuk. Poşete kat. Poşetine kat. Öbür taraftan katmayın. Kat.
Tamam ben kattım ha, ne oldu? Ben kattım.
Şu kirazı da al.
Baba gitseydik içeride yeseydik tatlı tatlı.
Şu erik iyi kötü hadi yiyebiliriz. Çık. Geri ver gel çabuk.